Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni seçilen başkanı Donald Trump, geçtiğimiz hafta Tayvan üzerinden yaşanan diplomatik gerilim sonrası bu sefer Twitter'dan Çin'i eleştiren mesajlar gönderdi. Trump mesajlarında Çin'in para politikasını ve Pekin'in Güney Çin Denizi'ndeki operasyonlarını hedefe koyarken, Çin para birimini devalüe etmenin, bizim şirketlerimizin rekabetini zorlaştırmanın, ülkelerine giden ürünlerimizden yüksek vergi almanın, A B D onlara vergi uygulamıyor veya Güney Çin Denizi'nde dev bir askeri kompleks inşa etmenin uygun olup olmadığını bize sordu
Thank you. Thank you, everybody. And China is making so much of our product that we're closing up a lot of plants.
会上，各成员嘉 宾国领导人。
mu? Hiç sanmıyorum dedi. Trump'ın son açıklamaları üç gündür yükseliş trendi sergileyen Çin'in para birimi Yuan'ın dolar karşısında hızlı değer kaybı yaşamasına neden oldu. Trump geçtiğimiz hafta bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından bu yana resmi ilişkilerini sonlandırdığı Tayvan'ın Cumhurbaşkanı Tsai Ing-wen'le doğrudan telefon görüşmesi yapmış, bu durum Çin'in sert tepkisine neden olmuştu.